Köpeklerin eşcinsel olabileceği iddiası doğru mu yoksa bir efsane mi? Bilimsel gerçeklerle bu konunun perde arkasına bakıyoruz. Bilimsel araştırmalara göre köpeklerin aynı cinsiyete yönelik davranışları gözlemlenebilir. Ancak bu insanlardaki cinsel yönelimle aynı anlama gelmez. Çoğu zaman bu davranışlar sosyal bağ kurma, oyun veya baskınlık kurma gibi sebeplerle ortaya çıkar. Örneğin erkek köpeklerin diğer erkek köpeklere yaklaşımı genellikle sosyal bir mesaj taşır ve bu cinsel yönelimle karıştırılmamalıdır. Benzer şekilde dişi köpeklerde de hormonların etkisiyle böyle davranışlar görülebilir. Sonuç olarak köpekler eşcinsel değildir. Sergiledikleri bu davranışların ardında sosyal bağlar, oyun ya da baskınlık kurma gibi doğal sebepler yatıyor. Peki sizin köpeğiniz hiç böyle davranışlar sergiledi mi? Hikayelerinizi yorumlara yazın, tartışalım.